Kalpleri pürüpak, arı, duru, temiz, pak olan güzel canlar, aşk ile günaydın. Dilde sözü güzel, gönülde hak sevgisi dolu olan güzel canlar, aşk ile günaydın. Hoşgörüyle bakıp toprak gibi mütevazı olan güzel canlar, aşk ile günaydın. İlim ile alim, irfan ile arif, kemalet ile kamil olan güzel canlar, aşk ile, şevk ile günaydın. Ekmeğini bölüşüp paylaşan güzel canlar, aşk ile günaydın. Güzel bir sabah dileğiyle Hakk'ın nuru, yaşamın güzellikleri sizinle olsun. Cenab-ı Hak sizi korusun, saklasın, beklesin, amana noksana uğratmasın. Dilden dileklerinizi, gönülden isteklerinizi nasip eylesin. Hastalara şifa, dertlere deva nasip etsin. Azametinle şifa, kereminle şifa, lütfunla şifa, ihtişamın ve mucizatınla şifa. Bedene de şifa, gönle de şifa. Şifa yahu, şifa ya Hak, şifa ya Allah.